Bugün 9 Kasım Salı A1 Capital'den herkese günaydın. Manşette öne çıkan başlıklara baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası döviz cinsi mevduat için zorunlu karşılık oranını 200 baz puan artırdı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ayrıca Türk lirası zorunlu karşılıkların standart altın cinsinden tesis edilmesi imkanı azami oranı %15'ten %10'a düşürüldü. Koç Holding Yapı Kredi sermayesinin %18'e denk gelen paylarının alımına ilişkin kararını Unicredit'e iletti. FED dün yayınladığı finansal istikrar raporunda daha yüksek enflasyon ve daha sıkı para politikasının Covid-19 salgınını geride bırakarak piyasa katılımcılarının en önemli endişesi haline geldi. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde, cari yüksek enflasyonun geçici olduğu görüşünü tekrarladı. Haftaya alıcılı başlayan ve gün boyunca pozitif görünümünü koruyan BIST 100 endeksinde tarihi zirve yenilendi ve endeks %1.58 oranında değer kazanımı ile 1608.54 seviyesinden günü tamamladı. Teknik göstergelerde pozitif görünüm süren endekste 1624'ü gün içi işlemlerde ilk direnç seviyesi olarak takip edeceğiz. Bu seviyenin aşılabilmesi halinde ise 1650 ile 1695 seviyelerini kısa vadeli üst dirençler olarak verebiliriz. Endekste gün içi destekler olarak 1599 ile 1589 seviyelerini takip edeceğiz. Bir önceki zirve olan ve artık önemli destek seviyesi olarak takip edeceğimiz 1589'un üzerinde kalındığı sürece ana trendde bir bozulma beklenmemeli. Bugünün veri gündeminde yurt içinde beklenen bir veri bulunmuyor. Hazinenin gerçekleştireceği ihaleler piyasalar tarafından takip edilecek gündem maddesi olacak. Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerin 2021 yılı ilk 9 aylık döneme ilişkin konsolide finansal sonuçlarını gönderme işlemleri tamamlanacak. Yurt dışında Almanya ve Fransa'dan gelecek ticaret rakamları, Avrupa'dan gelecek ilk veriler olacak. Almanya ZIV endeksi ise günün öne çıkan verisi olarak takvimde yer alıyor. ZIV beklenti endeksi son olarak 22.3, cari koşullar endeksi ise 21.6 puan olmuştu. Günün en önemli verisi ise ABD'den gelecek. ABD'de Ekim ayına ilişkin üretici fiyatları açıklanacak. Üretici enflasyonu bir önceki ayda aylık %0.5, yıllık %8.6 artış göstermişti. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar.